Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Veysel. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün başka bir oyun oynuyoruz. The Dark Prisoner. Öyle garip bir şey. Multiplayer var. Şeyler var. Bu Türkçe modu var mı? Tabii ki de yok. Niye olsun ki ama. Bu neymiş? Level 1 Abandoned Hospital. Bilmiyorum, hiç bakmadım arkadaşlar, videoya direkt başlayacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Her yer kilitli. Bunlar neci? Bunlar hiçbir şey yok galiba. Şimdi ne yapacağız ki oğlum, bizim amacımız nereden? Abi ya yine boktan bir tane oyun bulduk ya. Aç abi şurayı. Fenerimiz yok mu? Yok. Niye olsun ki? Ama bir şey bulduk. Kod. Trisnamlı kağıt parçası diyor. Numara bilmem ne diyor. Bizi ne kovalayacak acaba ya? Allah'ım inşallah çok korkunç bir şey değildir. Ve videolar izlenmeye başlarsa inşallah ileriki seferler için webcam açmayı düşünüyorum. Daha güzel, daha eğlenceli olacağına inanıyorum. Geldik bir de biz böyle bir yerlere. Bunun ses kasıyorum. Bir şey yok herhalde. Bura nere? Saklanabiliyoruz mu? Yok, saklanılmıyor. Banyo. Aa bu don. Oğlum. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Herhalde olmaz yani. Ben şu an olmamam gereken bir yerde değilimdir inşallah. Bu ışıklara ne oluyor ben onu anlamadım. Kapıyı kapat. Oğlum ben bunlara saklanamıyor mu gerçekten? Aa, bok yedik. Harbiden yedik. E dostum biz ne yapacağız ki? Ananı sikeyim. Yapma yapma, ne oluyor? Ya bu ne abi? Niye her yer kapkaranlık? Yo, telefonu fırlattım bir tık, kusura bakmayın. Ne oluyor ki?
Ananı sikeyim. Ya bu ne ya? Öldün mü lan? Ya ezan okunuyor. Tövbe tövbe ya. Aziz Allah. 3. Şimdi bir mantığını anlamaya çalışalım, tamam mı? Mantığını anlayalım ki oyuna devam edelim. Bu oyunun mantığı bence ışıklar kapanınca kıpırdamayacaksın mantığı. Bura nereymiş? Bir de bu pil ne ya amına koyayım? Benim fenerim kapalı. Fenerim kapalı yani. Ya dostum. Bu hızlı koşu mu lan? Zıplama mı? Aa, hızlı koşu. Babaannesi Farlik az önce beni burada öldürdü. Tipini görsem bir korkup korkmamam gerektiğini anlayacağım da önce bir tipini görmem lazım onun. Oğlum bak. Sakın gelme ha. Neyse. Temiz. Ha, anladım. Neyi anladın diyorsunuz? Bir bok anlamadım. Harbiden. De galiba feneri ben ışık gittiğinde kullanacağım ve benim galiba anahtarı bulmam lazım. Hızlı fark ederim böyle şeyleri. Evet. Burada ne var? Ha, pil. Çok güzel. Çok güzel. Bura ne? Bura ne lan? Boş. Ya yeter benim namı her yerde kilitli ya. Bir şey yok değil mi? Sana. Buraya baktım ben. Tamam, pil buldum. Fare mi lan o? Ben bu boktan saklanamıyorsam ben ne... Şşş. Bak bak bak. Tamam, şimdi bok yedim galiba. Şu an benim dışarıda dolaşmamam mı lazım acaba? Bir tane gelip jumpscare atarsa harbiden ruhumu teslim ederim. Ah! Amına koy. Ah! Bu üstümüze atlıyormuş galiba. Evet.
Ah kalbim. Ah kalbim ah. Ya abi bu nasıl oyun ya? Ben bunu bitiremem ki abi. Saçmalık, yemin ederim saçmalık, böyle bir şey olamaz. Gel lan gel. Gel zombi. Gel. Bizden hızlısı mezarda oğlum. Senin mezarda olman lazım şu an. Bir dakika lan. Ben şu an kendime mi laf soktum, ona mı laf soktum? Neyse, çok sorgulamayacaksın kardeşim. Abi benim anahtar bulmam lazım. Tabii canım. He. Bazı şeyleri çok hızlı kavrama yeteneğim var harbiden. Oğlum böyle diyorum da amına koyayım bir yerde de bir bok yok ki. Ben ne yapayım yani? Bu canavar geldiğinde ben herhalde pusacağım bir yere. Ya hadi be kardeşim ya. Of. Ya ben kör gözümü <laughs> sikeyim amına. Şimdi bu nereye açıyor Allah bilir ama. Ha ama bu gece gündüz ışığında gelmiyor. Şunu bir kapatalım. Tamam da oğlum ben gece bu beni buluyorsa ben ne yapacağım? Herhalde bir odaya geçeceğim, pusacağım. Bu kadar mı? Kilitli. Buraya da anahtar lazım. Ebesinin amına da anahtar lazım. Burada kilitli. Tamam, buraya az önce domaldığımız yer. Bura açık. Ben bundan nasıl kaçacağım, ben onu anlayamadım ya. Gözüne ışık mı tutacağım lan acaba? Yo, bence öyle bir şey değildir. Bura niye bu kadar karanlık? Ananı sikeyim. Evet, şimdi böyle oturacağım bekleyeceğim ama. Böyle oturacağım bekleyeceğim. Buradan gelirse de korkmam amına koyayım. Açtım bekliyorum amına. Direkt kapıyı açıp üstüme saldıracak değil ya. Öyle bir şey yaparsa da ben onun yani ne yapabilirim yani, gelsin siksin amına koyayım. Ya korkuyorum abi, bu ne böyle gerici ya. Ya abi vallahi bak. Ya gelmez ya. Gelmez. Kapıyı kapattım amına koyayım. Işık da kapının altından gitmediğine göre. Gel. Heh. Şimdi. Çıkayım mı? Oğlum. Tamam. Bu kadar mıydı lan mantığı? Şimdi bu ileride aniden açılıp kapanırsa bu ışıklar, evet. Yarrağı yeriz. Söyle. Bu şu an zombi lan, bu zombi ama. Buradaki yer mi?
Vallahi bura. Burada ne var? Oğlum ben bir daha bilmediğim oyunları oynamayacağım ya. Bu ne oğlum, çok gerici. Anahtar lazım diyor. Tamam. Anahtarı da buluruz ya, kral ayıp ettin. Kapatalım, arkamızı kollayalım. Yani kapıyı açtıktan sonra da eğiliriz meğiliriz. Kötü şeyler yapmasın sonra bize. Tamam, tuvalet. Tuvalette ne var? Bir bok yok. Harbiden de bir bok yok. Vardır oğlum, bu böyle bir şey olamaz. Ananı sikeyim. Ya ben az önce duştan çıkan buhardan mı korktum? Ya çok sorgulamayacaksın kardeşim. Çok zor. Sabunum düştü. Gel lan, sabunum düştü. Gel buraya. Sabunumu al. Sabunumu al. Tamam. Aa, bulduk bir şey. 72. 7. 1 3 2 7. <laughs> Bir daha espri yapmayacağım. Her yer açılıyor lan, burayıymış. Burayı sevdim. Kitap. Kitap. Ananı sikeyim ya. Burada ya. Oğlum yapma ya. Lütfen yapma ya. Ya. <laughs> Ağlarım vallahi ağlarım. Oğlum ya gelirse? Harbiden ya gelirse ne yapacağız amına koyayım? Bekle. Ananı sikeyim. <laughs> Ben bu oyunu yapamam ya. Ben bu oyunu harbiden yapamam ya. Oğlum bu ne oğlum, ben ne yapacağım ya? Ama beni burada domaltmıştı. Bir de burada mı doğuruyor? Ne kadar ahlaksız bir yaratıksın sen. Bir de benim burada olduğumu nereden anladın oğlum sen? Benim burada olduğumu nereden anladın? Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Bir daha o kadar hızlı koşma ama, tamam mı? Yoksa bacımla birebir fighter'a dersin. <laughs> Şimdi kitli misin? Aa, değilsin. Aha, beynini yaracağım onun amına koyayım. Gel de beynini yaracağım senin.
Ya yatakların altına da giremiyoruz ki bu geldiğinde. Ama mantıklı yani, bir tek karanlıkta geliyor. Yatağın altına <laughs> karanlıkta girsem. Mantıklı oyun. Mantıklı, sevdim. Kabin kilitli. Bu arada harika bir altyazı tecrübelendiğim. Konuşmamaya karar verdim. Neyse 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 neyse. Neredesin bebek? Gel o çıkık dişlerine bir öpücük konduracağım senin. Gel bakalım babana. Ver şunu, şunu da ver. Diyor ki flashlight'ın bataryası zaten tam diyor, bunu götüne mi sokacaksın diyor. Ben de diyorum ki hayır, onu senin götüne sokacağım. Yani bir nevi kendi götüme sokmuş oluyorum ama çok çaktırmayın. Neyse, bu güneş ha şeymiş. Dışarıda yağmur yağıyor, inşallah sesi gelmiyordur. Işıklar kapandı. Hayır. Abi. Abi bir kere daha ölürsem ben bu diye devam edemem. İmkanı yok. Gelemez zaten de görmez herhalde. Buradan da görmesin amına koyayım. Neymiş ya? Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Buna hiçbir şey yapamam. Kimse kusura bakmasın. Kimse bana söylemesin. Arkadaşlar. Başka video çekelim yani. Bu olmaz yani. %50'sini tamamladın mı? Ya istesem %100'ünü de tamamlardım. Siz bakma oraya. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi içerikler için 5 like yeter bak. Fazla sizin olsun ya. Fazla sizin olsun, 5 like yeter ya. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.